Yıl bin sekiz yüz otuz, Fransız ordusu Cezayir'i işgal etmeye gelir. Ama Osmanlı valisi Hüseyin Dey hazinenin düşman eline geçmesine asla izin vermez. Çünkü bu sıradan bir hazine değildir. Tonlarca altın, İspanyol gümüşleri, Venedik elmasları ve Osmanlı padişahlarına hediye edilen kutsal emanetler. Hatta rivayete göre içinde Mekke'den gelen özel taşlar ve Kudüs'ten getirilen mücevherler bile vardı. Hepsi gizlice deve kervanlarına yüklenir ve Sahara çölünün karanlık, uçsuz bucaksız kumlarına doğru yola çıkar. Ama sonra o kervan bir anda yok olur. Ne Fransızlar bulabilir, ne Osmanlı kayıtlarında bir iz kalır. Tarihçiler bile şaşkın, bu kadar büyük bir servet nasıl toz olur gider? Bazıları, hazinenin Libya çöllerinde derinlere gömüldüğünü iddia eder. Bazıları ise Tunus'ta, mağaraların içinde hala beklediğini söyler. Hatta haritalar, şifreler, eski belgeler, yıllardır ortaya çıkıp kaybolur. Ama gerçek şu, bu hazine iki yüz yıldır kimse tarafından bulunamadı. Defineciler hala arıyor. Bir gün biri, o kayıp Osmanlı hazinesini bulursa kavuşabileceği serveti düşünebiliyor musunuz?